Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Hayırlı kandiller, işleriniz güçleriniz rast gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar gene şurası görüldüğü gibi bir kuyumcu vitrinini andırıyor. Arkadaşlar bunlar gene Lodos'un atmış olduğu deniz araştırmalarımdan kısa günün kârı diyelim. Fakat malzemeler gümüş ağırlıklı. Fakat içlerinde birkaç tane değerlisi mevcut. Onları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz beyaz altın. Şu şekilde sizlere ince taşlı, ince işlemeli, işçiliği güzel bir malzeme. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Elime bir alayım. İşte arkadaşlar bu şekilde şahane bir parça. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakır gümüş alışımlı bir parça. Bunlar bakır gümüş alışımlı. Şöyle bir bileklik, böyle bir bileklik. Şöyle bir kolye zinciri. Şöyle bir küpe efendim. Gene şöyle güzel bir işlenmiş zincir arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Ellerinde de kimya izi arkadaşlar. Bunlar kimya izi. Bazen kimyaya eldiven takmadan daldırıyorum. Siz yani dikkat edin. Onu da söyleyeyim. Kimya izi bu. Ne derseniz sigara falan bir alakası yok. Yani nitrik aside gelen yerim. Allah muhafaza, dikkat edin. Şu şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Gümüşlerden başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir gümüş yüzük. Yani taş öyle bir değerli aham taham bir taş değil arkadaşlar. Görüldüğü gibi belli. Şöyle bir alyans. Gümüş altın karışımı. Alyansın üstü altın arkadaşlar. Alt kısmı gümüş. Görüldüğü gibi. Şöyle bir gümüş arkadaşlar. Şöyle bir gümüş. Tahminim bu da çok eski bir alyans arkadaşlar. Çok eski bir alyans belli.
Gümüş alyans arkadaşlar. Arkadaşlar üstteki inci, yani taşı inci, inci bir taş. Görüldüğü gibi. Tabakada altın var arkadaşlar. Yani incinin dibi, gümüşün üstü altın. Geri kalan gümüş arkadaşlar. Şunu biraz ufaltırsam altını daha iyi görebiliriz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi altın. Şu tabaka altın. Geri kalan 925 ayar gümüş arkadaşlar. İnci taşlı bir gümüş. Arkadaşlar burada bir altın var. Benim tahminim çok eski bir antika bir parça. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Şunu biraz büyüteceğim. Şu şekilde sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir tacı andırıyor. Tacın üstü içine taşı oturtmuşlar. Eski bir belki de antika değeri var. Bunu tabii ki bir uzmanına göstereceğiz. Şu şekilde bir altın arkadaşlar. Hatta denizde kala kala boşluklara, yani işçilik yapılan yerlere artık demir oksitte yapışmış görüldüğü gibi. Bu şekilde bir malzeme arkadaşlar. İşlerinde en değerlisi bu. Durum onu gösteriyor. Diyeceğim arkadaşlar, Lodosların atmış olduğu bu şekildeki malzemeleri hepimiz denk gelebiliriz. Araştırmayla tabii ki, çalışmayla, biraz da bilgiyle. Ben sizlere bunları bilgi amaçlı paylaşıyorum. Yani araştırmada ne yapıyoruz? Taşların altını kontrol ediyoruz. Bunları yazın panla ben gene bakıyorum arkadaşlar. Gene kırıntı altınlar, imalat kırığı altınlar denk gelebiliyor. Bunlar şu anda yüzeyden baktığımız öyle hani taşı ayağımızda kaldırıp da bakma tabir ederler ya, o şekilde anlayın. O şekilde bakmalarla, araştırmalarla denk geldiğimiz parçalar arkadaşlar. Bu sene Marmara Denizi'nde çok kuvvetli bir lodos oldu. Hatta ana yola kadar lodosların vurduğunu gördük.
Yani ama işte karımız yağmadı. Bir kar yağsaydı biraz temizlik olacaktı. Biraz da hastalık ilerledi. Salgın var. Yani dikkat etmek gerekiyor. Bunu da sizlere hatırlatayım arkadaşlar. Biz birazcık atlattık. Yani iğneydi, antibiyotikti, buna benzer. Yani ağır bir hastalıktan da döndük. Dikkat edelim, dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü gene bir salgın var diyorlar. Arkadaşlar sizlere böyle bir bilgi daha vermek istedim. Şu parçayla kapatalım istiyorum. Şöyle şahane bir parça arkadaşlar. Herhalde eski bir parça. Antik bir parça. Tabii bunu uzmanla göreceğiz. Uzman onaylarsa nedir ne değildir bileceğiz. Arkadaşlar gümüş ağırlıklı parçaları sizlere tanıtmaya çalıştım. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Bol madenler, bol altınlar. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın arkadaşlar.